Minik Tavşan ve Sihirli Havuç. Minik Tavşan bir sabah erkenden uyanıp bahçesine koştu. Taze sebzelerini kontrol etmek için toprağı karıştırırken birden gözleri kocaman açıldı. Karşısında parlayan bir havuç duruyordu. "Bu da ne?" diye mırıldandı minik tavşan şaşkınlık içinde. Merakla havucu çıkardı ve kokladı. Mis gibi kokuyordu. Dayanamayarak bir ısırık aldı. Tam o anda vücudunda garip bir his oluştu ve kendini havada buldu. "Vay canına! Ne kadar yükseğe sıçradım!" diye bağırdı. Minik tavşan heyecanla ormanda dolaşarak arkadaşlarına sihirli havucu gösterdi. İlk olarak kaplumbağaya gitti. "Bak, bu havuç beni çok yükseğe sıçrattı. Denemek ister misin?" diye sordu. Kaplumbağa bir ısırık aldı ama hiçbir şey olmadı. "Hım. Bana etki etmedi," dedi hafifçe gülümseyerek. Minik tavşan şaşkın bir şekilde tilkiye koştu ve ona da havucu verdi. Tilki de bir ısırık aldı ama yine bir şey değişmedi. "Sanırım bu havuç sadece sana özel bir sihir taşıyor," dedi tilki. Minik tavşan bu fikre bayıldı. "Belki de bu benim özel güç havucumdur," diye neşeyle zıpladı. Gün boyunca minik tavşan, sihirli havucunu kullanarak yüksek dallardaki meyveleri topladı, küçük arkadaşlarına yardım etti ve hatta yıldızlara biraz daha yakın olmanın keyfini çıkardı. Ama gün sonunda karnı iyice doyunca havucu tamamen yemeye karar verdi. Havucu bitirdiğinde artık sihri kaybolmuştu ama minik tavşan mutluydu. Çünkü en büyük sırrı keşfetmişti. Asıl sihirli olan şeyin havuç değil, onun içindeki neşe ve paylaşma isteği olduğunu anlamıştı.